Antik Kürt Krallığı, Urartu. Urartu Krallığı, milattan önce 9. Yüzyıldan milattan önce 6. Yüzyıla kadar varlığını sürdüren bir Kürt krallığıdır. Bu krallık, günümüz Türkiye'sinin Doğu Anadolu bölgesinde, Ermenistan ve İran'ın batı bölgelerinde geniş bir coğrafyaya yayılıyordu. Urartu'nun başkenti, günümüzdeki Van il sınırlarında bulunan Tuşpa şehriydi. Urartu halkı, dağlık alanlarda savunma yapıları kurarak bölgesindeki güçlü bir medeniyet inşa etti. Krallık, Asur İmparatorluğu ile sıkça savaştı ve en güçlü dönemini Kral Sarduri'nin yönetimi altında yaşadı. Urartular, su kanalları, barajlar ve kaleler inşa etme konusunda oldukça gelişmiş mühendislik tekniklerine sahiptiler. Urartu'nun sanatı, taş işçiliği ve yazı sistemleri bölgede derin etkiler bıraktı ve Kürt kültürünün temellerini oluşturan önemli unsurları barındırıyordu. Ancak milattan önce 6. Yüzyılda Asur ve Med İmparatorlukları tarafından yıkıldı. Urartu Krallığı, geride bıraktığı kültürel mirasla Kürt halkının tarihindeki en önemli medeniyetlerden biri olarak hafızalarda kaldı.